Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Bugün Ensar'la ve kardeşimle bir ev yapma yarışması oynuyoruz.
Ben kovboyum, ben kovboy.
Arkadaşlar oluşturma modunda oynuyoruz. Ben kırmızı takımım, Elif beyaz takım, Ensar da mavi takım. Bu arada şunları atayım. Gereksiz bunlar.
Kovboyluk.
Şimdi ev yapma yarışması yapıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler dileriz. Ne yapsak? Bu arada şu anda hepimiz yan yana oturuyoruz.
İstediğimizi yapabiliyor muyuz?
Berra'yla çektiğimiz videoda sesimiz gelmiyordu çünkü arkadaşlar WhatsApp'tan konuşuyordu. Hangisiyle yapsak? Arkadaşlar şu an Ensar ama yapmadı.
Hile
Bu bloğu seçtik arkadaşlar. Bu arada şeylerin takımının üstünden yapabilirsiniz.
Ya bir şey diyeceğim. Burada kuvars bloğu yok mu? Bu ne ya? Güzel bir tane beyaz lazım bana. Allah Allah. Beyaz blok güzeli yok.
Arkadaşlar bizim bloğumuz şu an çok güzel ve ooo Elif de güzel bir blokla yapmaya başlamış.
Lan alamıyorum ben blok. Ya ben blok alamıyorum.
Ay arkadaşlar haritaya bastık.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Ya burada güzel beyaz blok yok mu? Kuvars muars düzgün bembeyaz güzel.
Bembeyaz işte şurada. Sen tümüne basarsan görürsün. Aa burada.
Ha, iyi tamam.
Süremiz azalıyor arkadaşlar. Ben düşmanıma yardım ediyorum.
Sensin düşman.
Şöyle olsun. Sonra şuraları. Bu arada içindeki eşyaları falan da yapacağız.
Al.
Tamam.
Ve ben böyle yapmayayım. Şöyle alayım.
Arkadaşlar bence gayet güzel gidiyoruz. Bu arada ben bir yandan diğerlerininkine de bakayım. Elif kapı falan yapmamış daha.
Yapacağım.
İlla çizgide mi olması lazım?
Çizginin üstünde olmalı.
Bana ne ya, ben çizginin dışında yapacağım biraz.
Tamam, bir blokçuk ama. Bir makinesi var yani Mini World'de.
Biliyorum.
Ama o hile olarak kullanılacağı için yapmıyoruz.
Kazma gibi bir şey.
Evet. Arazi editörü gibi bir şey. Arazi editörü. Onunla istediğiniz gibi kazabiliyorsunuz hızlıca ama bu hile sayılacağı için biz yapmıyoruz. Bu arada çok iyi oldu ya. Şu an Ensar ekranıma bakıyor arkadaşlar.
Yo, ben seninkinin aynısını yapmam ki. Ben çok güzel bir tane ev yapacağım.
Evet arkadaşlar şimdi bunu aldık. Cam koyacağım da bu cam güzel olmadı ya. Dur tekrar.
Her cam aynı ilişkine fark ediyor.
Beyaz cam bölme nerede? Heh, tamam. Oo arkadaşlar bu çok iyi oldu yani. Tamamdır arkadaşlar. Bizimki neredeyse bitti. Kapı falan koyacağız. Eşyaları yapacağız.
Bu ne ya? Cam.
Sinir krizi geçiriyordu. Sonra şuradan yapalım.
Allah Allah, camları sen nereden aldın?
Şuraya bak, arama butonuna cam yaz.
Kan, tamam.
Arkadaşlar yardım da etmem lazım bir yandan. Kardeşim okuma yazmadığı bilmediği için ona yardım. Arkadaşlar şimdi kapı seçeceğiz. Arkadaşlar
İnşallah rahatsız olmazsınız ya. Sesler gelebiliyor.
evet, mesela şu an. Evet. Arkadaşlar bunun kilidini açacağım da yeni hesabım olduğu için olmuyor. Hayır, eski kapılardan kullanılmış şu tahta kapı. Hiç de uymadı ya. Şimdi arkadaşlar içini yapacağım. Yani şöyle eşya falan alayım.
Ya ben çatı yapmayı bilmiyorum.
Çok kolay.
Aa arkadaşlar Elif yalnız çok iyi yapıyor.
Ben tahtadan
Bu arada arkadaşlar yorumları açık bırakacağım.
evi vazgeçtim, tahtadan yapacağım. Beyaz blok leş gibi durdu.
Yalnız süremiz bitmek üzere biliyorsun değil mi?
Biliyorum. O yüzden bir tane bile yanlış bir şey varsa puanını kırarım ben valla.
Biz oylamayacağız ki.
Neden?
Arkadaşlarımız oylayacak yorumlardan.
Bakın arkadaşlar. Yani ya Ezgi bu kanalın sahibi olabilir yani, bize bir şeyiz ya. Anladınız? Ben yani oyları bana veriyorsunuz. Tamam siz bilirsiniz de oylar bende bence ya. Bana verin bana.
Dinlemeyin arkadaşlar, dinlemeyin.
Dinleyin beni. Seni dinlemesinler.
Bence benimki de güzel.
Of be. Uf.
Benim çatım biraz değişik oldu.
Benim ev yakıyor.
Oy çok iyi. Anam şeyler çıktı neyse.
Abla benim evim, evet biraz baksana.
Ben bakamam.
Niye?
Çatısı bence
Ay arkadaşlar. Şurası yanlış olmuş.
Ben de çalmak zorunda.
Benim çatım yapıldı ki. Bak çatımı görüyor musun?
Cam. Benim çatım valla.
benim çatım
Arkadaşlar çatıyı aynı yapmışız Ensar şu anda. <laughs>
Ben çalmadım. Ben zaten çatıyı böyle yapıyordum.
Aa, ama bir fark var arkadaşlar. O yuvarlaya yuvarlaya yapıyor. Ben şöyle şöyle.
Orada mıydın? Aman çok pardon.
Arkadaşlar şimdi Yok ya. Bozmayak değil mi? Aynen.
Benim evim mis gibi oldu.
Arkadaşlar ben kaç dakika kaldığına bakıp geliyorum. Arkadaşlar son 2 dakika başlıyor. Ensar resmen benden kopya çekiyor arkadaşlar.
Yo evim.
Çatımı aynı yaptı.
Ne yapayım Ezgi? Çatıyı ne yapmamı bekliyorsun Allah aşkına?
Yani çatıyı saymıyorum da yani ben de aynı. Baksanıza bildiğiniz şöyle bakıp bakıp patika yapıyor ya.
Ya bunlar ne?
Ya ben böyle mi yaptım?
Aa cam. Oo, altına lav koysan var ya. Altına lav koysana çok iyi olur.
Daha değişini yapacağım.
Bunlar ne? Gitmiyorlar.
Ama bunu böyle yapmak lazım ki. Şöyle olsun.
Ya bunlar ne ya? Gitmiyorlar.
Evet. Onlar ateş böceği bir şey olmaz. Onlar şey yapmaz.
Onlar oyunu güzel. Bir dakika yanlış yaptım burayı da. Çalma benden ha.
Ben sana çağırmıyorum ki.
Ben senden çalmadım. Başka ev modeli mi biliyorum ben Allah.
Işık nerede? Ben bulamadım.
Ağzım değil. Aa, bak ışık. Gördün mü?
Abla ışık nerede? Bulur musun?
Işık yaz ışık.
Araçlara gir. Buna gir.
Hı, şöyle yapalım.
Hı, gördüm.
Bakayım bulabileceğim mi? Lav yok mu ya?
Arkadaşlar ben kendi fikrimi yapacaktım. Ensar kesin ondan kopya çektiğimi sanacak.
Hayır hayır Ezgi yapamazsın.
O ne? Lav kovası.
Bu ne ya?
Ama iznini açmadım. Açayım mı?
Sen kimsin ya lav izni? Aa gitti mi?
Açtım.
Bekle geldi. Bitireyim, bekle bekle.
Benim.
Arkadaşlar 2 dakika daha veriyorum. Çünkü Elif hem içini yapmamış. Ensar da bir camını yapmamış. Lav falan koyuyor. İçerisini falan yapmamış. Yani biz birazcık daha süre tanıyalım. Onların evleri de bitince görüşürüz. Arkadaşlar biz 5 dakika daha süre verdik. Ay ne yaptım? Yanlışlıkla kırdım. Bu ne? Bu ne? Hoppa.
Nereye gittin?
Koltuğa.
Neden?
Ne bileyim canım istedi. Bir şey mi diyorsun?
Evimi kırıyorsan var.
Yemin ediyorum kurmuyorum. Bu bir. İkincisi de zamanımız şey, bence herkes kendi evine odaklansın. Ben şu anda kendi evimin eksiklerini tamamlayacağım. Ne olabilir ya?
Ev eşyalarına bakayım. Ivır zıvır araçlar, hasat. Evin nasıl eşyalar bölümü ha eşyalar. Eşya. Mesela Ezgi'ye ben bir yardım.
Ne oldu?
Çalışma masası, televizyon,
Araçlarda televizyon yok.
bilgisayar.
Yok. Çalışma masası, fırın, sandık, yatak, kitaplık var. Bunların hepsi var. Burası Minecraft değil. Bilgisayar falan yok.
Şu. Chest. Fırın.
Arkadaşlar yalnız bizim de oy hakkımız var. Sizin de oy hakkınız var. Ama kendimize veremiyoruz. Öyle bir şey var.
Ezgi, ben de bir şey keşfettim.
Yes.
Halının üstüne koyulmuyor bir şey.
Evet.
Bu da çok kötü oldu.
Koyacağın eşyanın halısını kır. Koymadığın yerler halı olsun. Arkadaşlar biz Ensar'la yalnız videoyu durdurup bir şey fark ettik. Biz baktığımızda evlere bizim Ensar'la evimiz köylü evi gibi duruyor. Elif'in evi bildiğiniz şehir evi yani. Elif'in sesinin çıkmama nedeni Elif'in evi daha güzel arkadaşlar bizden. Biz bildiğiniz düz köylü evi yapmışız Ensar'la. Elif bildiğin önüne bahçesini bile yapmış. İkinci kata çıkmış.
Akşam olmasın diye ışık koydum kafama.
Arkadaşlar yani bildiğiniz şehir evi yapmış. Biz Ensar'la köylü evi kaldık.
Bence kazandı. Golden
Harbiden ama Elif kazandı bildiğiniz arkadaşlar yani. O en iyisini yapmış.
Ben Elif'e veririm aşkım. Bayağı güzel yapmış ama. Burada çiçek çiçek yok mu ya?
Var hasatta. Hasattan sağda bitki de.
Ne? Hasat mı?
Hasat hani solda hasat var ya.
Bloklar var. Ekipmanlar, yaratık, devre. Yok.
Arkadaşlar şu anda 25 saniye kaldı. 24, 23, 22. Bu arada ellerimizdekileri boşaltalım. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12,
Koyulmuyor çiçek ha. Koydum.
Ya.
11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Koyamıyorum çiçekleri.
Aşkım çiçek tahtaya koyulur mu? Çimene koysana. Ve 3.
Ama bu sıktı.
Elif bu ağaç, bu koyulmaz.
Bekle Ezgi ne olur.
2
Bekle ama şunları şöyle koyacaktım.
ve 1.
Ve bitti, tamam.
Ya ben koyamadım ama.
Arkadaşlar ilk olarak şimdi
Nasıl boşaltıyoruz envanter?
üstüne basılı.
Ay.
Arkadaşlar biz envanterlerimizi boşaltıp geliyoruz.
Arkadaşlar evet. Şu anda başladık. Şu anda ilk olarak Elif'in evini geziyoruz arkadaşlar. Burası Elif'in evi.
Bakayım.
Şöyle kenarları falan var.
İçi bomboş.
Pencere desenleri böyleymiş. Değişik yapmış biraz.
Yasaklan sadece
Girişinde de böyle şeyler var.
Ay şeyimi kırdım.
bir şey olmadı.
Şöyle halılar koymuş. Kitap.
Ama içini çok döşeyememiş. Ya tamam, kırın oradan biraz.
Arkadaşlar aynen içini çok döşeyememiş. Süre yetmemiş. Kitaplık koymuş.
Hayır, modeli böyle.
Ha, modeli böyleymiş.
Kitaplık koymuş. Bir tane de yatak koymuş. Böyleymiş.
Ya <gasps> yanlışlıkla kırdım basılı.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi Ensar kapıyı falan da kırmış. Neyse.
Hayır, onu Elif kırdı.
Arkadaşlar şurada kapı varmış gibi sayın siz. Kapı varmış gibi. Bu Elif'in eviydi.
Ezgi'nin.
Dur dur. Çıkar mısınız?
Sana ne? <laughs> Hayır.
Bir çıkın.
Bana ne?
Ensar çık.
Git buradan, ben kovboyum. Dur bir dakika, tamam çıkıyorum.
Ensar çık.
Ya bir bekle, bir çıkacağım.
Arkadaşlar şu anda ayarlar kısmına girdi.
Sıkıştı, çıkartın beni buradan.
Ya Ensar çıkar mısın?
Vururum. Benim evime
Arkadaşlar şimdi Ensar'ın evine gideceğiz ama buraları birazcık kırmışlar.
seninkini gezmedik.
Hanginiz kırdı buraları Ensar'ın evinin önüne?
Evet, orayı kim kırdı?
Ben kırmadım, geliyordum.
Sanat evini. Çeksen önümden videoyu görmeyeyim.
Tanıtacağım. Bekle, hemen tanıtıyorum. Gelin, elimde silah var.
Dur ilk önü tanıtsana. Buralarda falan var.
Ha, ön. Ya şimdi arkadaşlar biz de buraları zor yaptık. Bunun için çok sanat şey yaptım. Değil mi?
Arkadaşlar kısaca yani çiçekler koymuş. Önünü böyle L şeklinde süslemiş. Altına da lavla suyun birleşimi gibi bir şey yapmış. Evinde böyle çatısı falan büyük şey yapmış. Camları böyle bildiğiniz bizim boyunda. Yani öyle evler olur ya. Yatak koymuş, fırın koymuş, masa, sandık falan koymuş.
Karıştırma sandı.
Falan koymuş arkadaşlar. Etrafı da şöyle.
Ablamınkine geçelim.
Dıştan görünümü böyle arkadaşlar. Şimdi benim evime geçelim arkadaşlar.
Tersi koy.
Burada benim böyle önünde böyle taşlar var. Ondan sonra burada lambalar var. Mavi mavi çiçekler var. Bir de patikası var. İçeride böyle iki tane yatak, bir tane sandık, fırın, büyü masası, iki tane masa, iki tane de ateş böceği şey var. Ve ayrıyetten bir tane özelliği var. Bu kısmında arkadaşlar bir gizli geçidi var.
Ben de yapacaktım ama
Aa.
Ama arkadaşlar şey yok, eşyası falan yok.
yetmedi işte.
Yani sığınak gibi bir yer.
Ya ben de yapacaktım ama süre yetmedi.
Sığınak gibi bir yerim var arkadaşlar böyle.
Benim ekran dönmüyor.
Hop. Gidelim.
Ezgi benimki bakta kaldı. Ekran. Bak dönmüyor böyle.
Arkadaşlar şu an Ensar'ın ekranına bir şey olmuş. Dönmüyor.
Oyundan çıkıp girmem lazım.
Dur o zaman.
Gördüyseniz karakterler de değişik.
Evet. Ensar'ın böyle bir kovboyu var. Elif'in böyle acımasız bir korsanı var.
Bana bak. Hangisisin sen?
Benim de böyle bir maymunum var. Bir dakika.
Hangisisin sen? Maymun. Bak maymun bana. Maymun bak bana bak. Adam ol ha. Nereye gidiyorsun? Sıkarım sana.
Arkadaşlar sıkarmış değil mi? Gelsene sıkıyorsa.
Bak. <laughs> Psikopat Ezgi.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı da bekliyoruz. Bu Elif'in eviydi. Ortadaki benim evim. Sağdaki ikisi Ensar'ın eviydi. Şöyle bir yer var. Şimdi üçümüzün de oylama hakkı var. Hepimiz farklı kişilere oy vereceğiz. Kendimize oy verme hakkımız yok. İlk olarak Elif'ten başlıyoruz. Elif, oy hakkını kime veriyorsun? Ensar'a mı bana mı?
Ablam diye vermek yok.
Evet, evin güzelliğine bakacak.
Hangisi? Aynen. Evin güzelliğine.
Ben öyle şey, böyle bir sürü çiçek sevmem. Şurasını severim. Ama çatısı yamuk olduğu için biraz sevmedim çatısını. Ama
Benimkinin çatısından bahsediyor şu an. Evet.
Ensar abimin çatısını sevdim de. Ama ben ablamınkine oy veriyorum.
Ablası.
Şu an Ensar'a geçiyoruz. Ensar, kime oy veriyorsun? Kendine verme hakkın yok. Ya Elif'e ya da bana vereceksin. Gerçi kime vereceği belli, Elif'e.
Şunu yasaktan kaldırsana. Merak ettim.
Kaldıramam. O gerçekte de kilitli. Hadi söyle, kime oy veriyorsun?
Elif.
Evet.
Bana vermese de ben Elif'e vereceğim. Çünkü dürüstüm ben. Elif dürüstlük yapmıyor.
Arkadaşlar ben de dürüstüm. Ama gerçekten şu anda arasında çok fazla kaldım. Ben de dürüst davranacağım. Ensar bana oy vermedi diye şey yapmayacağım. Şimdi ben bir sürü çiçekleri Elif'in aksine çok severim. Böyle patika şeklinde olması çok güzel olmuş. Ama şöyle bir dezavantajı var. Çiçekleri aynı hizada koymamış.
Aa vallahi süre etmediği için onları hızlı yaptım.
Şunu evet, pek güzel durmuyor çiçekli bahçeyi ama fikri güzel. Hepsinin de kırmızı halı olması biraz güzel değil. Hepsinin kırmızı olması pek güzel değil ama fırını eşyası falan, bir de penceresi de birazcık daha güzel. Yani Elif'inki de daha güzel. Yani bilemedim ya.
Yalan atma.
Kapanmadı.
Arkadaşlar ya ben de Elif'e oyumu veriyorum. Sizinkileri de bekliyoruz. Kapanış.
Ekran.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan söylüyorum. Şu taraftaki Elif'in, şu ortadaki benim, sağdaki de Ensar'ın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşçakalın. Hadi el sağlayalım. Hoşçakalın.